Değerli Yenigün TV izleyicileri, 13 Ocak 2017 Cuma günü bir programla daha karşınızdayız. Bugünkü program konuğumuz Nimet Çelebi, AK Parti Konak İlçe Yerel Yönetimler Birim Başkanı. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş bulduk. Cumanız mübarek olsun.
Şimdi bizler sizi tanıyoruz ama tanımayanlar açısından da Nimet Çelebi kimdir? Biraz bahseder misiniz?
İsmim Nimet Çelebi. Yaklaşık 2,5 senedir Konak AK Parti İlçe Başkan Yardımcılığını, Yerel Yönetimler Birim Başkanlığını sürdürmekteyim. Ticaretle uğraşıyorum. Çin'de fabrikam vardır, elektronik fabrikam. Aynı zamanda AK Parti'nin içerisinde 2,5 senedir fiili olarak siyaset yapmaktayım. Bundan da gurur duyuyoruz.
Şimdi tabii
İki çocuğum vardır. Evliyim. Başka soracağım bir şey varsa bu kadar. <laughs>
başkanım, şimdi tabii siyasetle hem ticaret hem siyaseti bir arada götürüyorsunuz. Malum Konak bölgesi de siyaset alanınız. Şimdi gündüz baktığınızda yaklaşık 2,5-3 milyon insanın olduğu bir ilçe burası.
Evet.
Şimdi bu noktada Konak'ta ticaret yapan bir kişi olarak sorunları nelerdir Konak'ın? Önce bunlara değinmek istiyorum. Yani Konak'ta ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Şöyle izah edeyim. Konak İzmir'in kalbidir. Konaksız İzmir düşünülemez. Çünkü Konak gündüz 1,5 milyon üzerinde nüfusu olan Büyükşehir Belediyesi'nden tut, valilik, hastaneler vesaire, yani bütün resmi kurum ve kuruluşların olduğu merkezi bir semttir. 290 bin nüfuslu oturumu var ama gündüz 1,5 milyona bu nüfus çıkıyor. Bir hareketlilik var. Çünkü Kemeraltısıyla, Çankaya Elektronik İletişim Teknolojileri Çarşısı'yla vesaire, yani Konak çok çok önemli. Yani çok çok önemli. Yani Konak'ın çok büyük problemleri vardır.
Nedir bunlar mesela başkanım? Bir bahsedebilir misiniz biraz?
Yerel yönetimler olarak Konak'ta ciddi manada özellikle bir çözüm odaklı herhangi bir çalışma yok. Benim gördüğüm kadarıyla 2,5 senedir konağımızın özellikle de belediye seçiminden bu yana yaklaşık 3 yıl geçti. Hiçbir çözüm odaklı bir projeleri, bir çalışmaları yok. Yani Bunun yanında yani mahallelerdeki sıkıntılar, doğalgaz, kentsel dönüşüm, yani vesaire vesaire. Bunları çok çok çoğaltabiliriz. Yani bunların hepsi üst üste yığılmış. Bizim Konak'ta yerel yönetimlerden sorumlu olan belediyemiz, yani Konak Belediyesi ve ekibi bununla ilgili hiçbir çalışmanın yapmadığını görüyoruz. Yani bunun Konak halkının artık görmesi lazım. Çünkü biz yani burada bu kentte yaşıyoruz. Bu kentin yani bahçesiyle, altyapısıyla, her türlü güzellikleriyle yani dünyada eşi benzeri bulunmaz güzel bir kent. Dünyanın çok yerlerine gittim, gezdim. Çok yerlerinin altyapılarını gördüm. Çok ama Konak'ın havası, denizi, güzeli, insanları, her şey müthiş. Çok güzel ama maalesef hizmet yok. Bu bizi çok üzüyor yani.
Şimdi bu noktada
Bu kentte yaşayan bir insan olarak yani bırak siyaseti, bırak hani her şeyi bir kenara atalım. Biz bunu hak etmiyoruz. Gerçekten hak etmiyoruz. Artık yani buna bir dur demenin vakti gelmiştir.
Şimdi altyapı sorunları dediniz. Biliyorsunuz her yağmur yağdığında özellikle Konak bölgesinde ciddi anlamda su basmalarıyla karşılaşıyoruz. Şimdi bu noktada Konak İlçe Teşkilatı olarak önerdiğiniz projeler, çözüm yolları var mı?
Evet.
Yani belediyeyle böyle bir istişare halinde oluyor musunuz?
Şöyle izah edelim. Şimdi Konak Belediyemiz, biz naçizane sadece Konak yani şeylerde Konak Belediyesi'nin birimlerinde oluşturulan meclise getirilen önergeler olumlu, eğer Konak halkının yani yararına bir şeyse muhakkak ki buna oy veriyoruz, destek veriyoruz.
Yararına ise.
Çünkü neden? Niçin muhalefet yapalım ki? Ama Konak halkının yararına olan bir proje yok ki. İşte görüyorsun Gültepe ortada, görüyorsunuz şu yokuşlarda bir yağmur yağıyor, ya her taraf su basıyor ya. Ya böyle bir şey var mıdır? Alt geçitler. Bırak Çankaya Elektronikçiler Çarşısı'nda bir yer kazdılar burayı, doğal gaz getirdiler. 3 aydır perişan halde ya, orayı bile kapatmadılar. Kazdıkları yeri kapatamıyorlar. Daha bundan ne bekleyeceksin yani? Yani daha bu insanlar bunu ne? Her gün yüzlerce insanın ta Denizli'den, Aydın'dan, Manisa'dan her yer bir parça elektronik malzeme lazım olsa bile bu çarşıya geldiğinde bu çarşının şu halde, bak şimdi az önce burada insanlar cuma namazı kılıyordu yerlerde ya, perişan vaziyette. Affedersin, pislik içerisinde. Ya bunları görmüyorlar mıdır? Biz hangi zamanda, hangi çağda yaşıyoruz?
Yok mudur bunların projeleri? Yani Konak,
Bununla ilgili çözüm önerileri sunuyor musunuz? Yani böyle yapılırsa daha iyi olur diye.
ya biz söylüyoruz işte, bizim söylememize gerek yok ki. Sizin bu vazifeyi üstünüze almışsanız bunu takip etmek mecburiyetindesiniz. Bunu yapmanız lazım. Ya bunu yapamıyorsanız bırakın gidin. Yapan insanlar gelsin. Ekibi olan insanlar gelsin. Bu insanlar, bu kent bunu hak etmiyor artık. Bu kent çok daha iyi yönetilmeye layıktır.
Peki Konak İlçe Teşkilatı olarak yaptığınız çalışmalar nelerdir? Yani neler yapar Konak, AK Parti Konak İlçe Teşkilatı? Ya yakından da takip ediyoruz ama.
Konak İlçe Teşkilatımız canlı ve diri bir teşkilattır. Başkanımız Temel Yıldırım Başkanlığında, başkanımıza tekrar ayrıca bu canlı yayın vesilesiyle bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Hakikaten çok başarılı bir başkanımız var. Gece ve gündüz demeden çalışıyor. Onun ekibinde olmak, onunla beraber olmak bizim için mutluluktur. Fakat şunu söyleyeyim, Konak Teşkilatı 113 mahallesiyle, 113 mahalle başkanıyla, mahalle başkanının alt birimleri, gençlik kolları, kadın kolları ve birim başkanlarımız, meclis üyelerimiz hep bir koordineli bir bütün olarak çalışıyoruz. Zaman zaman bir araya, zaman zaman değil sürekli hemen hemen her gün her mahallede bizim canlı olarak toplantılarımız oluyor. Konakla ilgili problemlerimizi konuşuyoruz. Bununla ilgili çözüm önerilerimiz var. Fakat biz çözüm önerileri kime getirelim? Biz belediyeye çözüm önerileri getiriyoruz. Bizim önerilerimiz, biz 26 tane CHP meclis üyemiz var. 10 tane AK Parti meclis üyemiz var. Biz azınlığız. Biz istediğimiz şeyi geçiremeyiz ki. Adamlar istediğini yapıyorlar yani. Ne demek istediğimi anladın mı? Yani biz konakla ilgili yerel yönetimler olarak yani istediğimiz şey çok. Ama sözümüz geçmiyor. Konak halkı bunu bize böyle uygun görmüş. Yani yine halkımızın tercihi ama halkımızın artık bunu görmesi lazım. Halkımızın yani bir İstanbul'a bakması lazım, bir Konya'ya, bir Kayseri'ye, AK Parti yeri, AK Parti yönetiminin, AK Parti belediyeciliğinin olduğu her yere bakması lazım. Görmesi lazım. Yeter artık demesi lazım. Bu kent artık yani basit polemik şeylerden kurtulması lazım. Çözüm odaklı, çözüme endeksli, kesin, net olarak bu kentin iyi yerlere gelmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü biz burada yaşıyoruz.
Gelmesi lazım. Şimdi en son başkanım biliyorsunuz buradaki mevcut Konak Belediyesi'nin mevcut binasının taşınması gündemdeydi. Yenişehir tarafına taşınacak, orada hizmet verecekti. Şimdi son olarak bu Konak Belediyesi'nin yeni binası ne durumda? Şu an inşa ediliyor mu? Durdu mu? Ne oldu? Biraz bundan bahseder misiniz? Yani artık millet nereye gidecek?
Bakınız.
Ne yapacak?
Şöyle izah edeyim. Şimdi normalde 2010 yılı, 2017 yılı itibariyle normalde bu kentin tamamen kapalı pazar yerine geçmesi lazım. Fakat şu anda bırak onu, mevcut olan kapalı pazar yerlerini yıkıp buna bile tahammül etmediler. Tepecik'te işte Tepecik'e taşınacak 5 milyon bütçeyle, anlatabiliyor muyum? 5 milyon bütçeyle sen Konak Belediyesi'ni oraya taşıyacaksın, bina yapacaksın da ortada hiçbir şey yoktur. Ne demek istediğimi anladın mı? Bizim hesaplamamıza göre 2030'da ancak bu biter.
Peki şu an gerekçe olarak neyi gösteriyorlar?
Hiçbir şey yok.
Neden olmadı? Yani 2 yıldır bu konuşuluyor. Olacağı söylendi. Şu an neyi gerekçe gösteriyorlar?
Ya kısacası şimdi açıkçası yani yapıcı olmak lazım. Burada hani bu konuşmamda ben isterim ki hakikaten bu konağın faydasına olan şeyler olsun. Yani bunların ekibi yok. Bunların mimarı, bunların mühendisi, bunların tam olarak böyle çözüm odaklı, radikal olarak karar alıp yapacağız deyip tarih belirleyip bitirecek bir projeleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Yani neyi konuşacağız yani? Yok ki. Sadece ve sadece sözde yani. Günlük oyalama yani. İşte günlük oyalama şeyleriyle. O kadar. Başka hiçbir şey yok. 367 trilyon 2017'nin 367 trilyon 2017'nin bütçesi anlatabiliyor. Bunun %80'i personel gideri, eğlence gideri, kültür sanat gideri. Biz buna karşı değiliz. Sanatın alasının içerisinde olmak isteriz. Hep beraber yani. Ama %80'i sen bunları, bu bütçeyi buralara harcıyorsun, %20 ile altyapı, şu bu vesaire yapacaksın. Sadece kaldırım mühendisliğiyle bu şehir kurtulmaz. Kaldırımları yık, kaldırımları yap. Kaldırımları yık, yolları yap. İki tane ambulans yan yana geçemiyor ya sokaklarda. Bunlar yok yani, vizyonu yok. E nereye gidecek bu şehir yani? Yazık günah değil mi ya? Allah rızası için ya.
Şimdi bu elektronikçiler çarşısında da ticaret yapan biri olarak oradaki esnafın da bir nebze dili ve kalbisiniz siz. Şimdi oradaki esnafın sıkıntıları neler tam olarak? Yani ne istiyor esnaf orada? Şimdi baktığınız zaman hakikaten Konak nüfusunun ciddi anlamda bir gelirini de karşılıyor orası.
Kesinlikle.
Peki oradaki neler isterler? Yani sıkıntılı neler? Konuşuyor musunuz? Ya bize işte şöyle sıkıntılarımız var, şu yapılsa daha iyi olur diyorlar mı size?
Elektronikçiler, iletişim teknolojileri çarşısında büyük problemler vardır. Konak Belediyesi burayı gözden çıkarmış. Ki bizim her gün yani belediye yöneticilerimizin gelip geçtiği bir yer. Yani Çankaya esnafı ne isteyecek? Çankaya esnafı düzenli bir tabela isteyecek, düzenli yolları isteyecek. Orada araç trafiği bırak yani sağlı sollu o yollara araç park ediyorlar. Bunlara bir çözüm odaklı bir şey getirmek ister. Hani bir çözüm getirilmesini ister. Yani bir sürü yani çok problem var. Ki burası hakikaten İzmir'in kalbi. Elektronik, elektrik, elektronik deyince Çankaya akla gelir. Başka bir yer var mıdır? Kime sorarsan. Git Manisa'da sokaktan bir adamın kolundan çevir. De ki bunun merkezi nerede, sana Çankaya izah etsin. Git Denizli'de yine aynı şekilde. İstanbul Tahtakale neyse Çankaya Elektronikler Çarşısı da İzmir için, Ege için budur yani. Ama bunu da görmemezlikten geliyorlar.
Neden?
Neden? Çünkü yani onlara sormak lazım. Neden acaba? Yani bir de onlara sormak lazım. Neden? Ortada görülen aksaklıklar var, problemler var. Yapılacak çözümler vardır. İkisini de gördüklerine inanıyorum ama sadece rehavet çökmüş oturuyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Gün oyalama, seçimi bekleme. Nasıl olsa halk bize verecek, ceketimizi koysak bize verecek diyor. Ne demek istediğimi anladın?
Evet.
Günah ya, yeter ya, günah ya. Ya Dubai'ye gidiyorsun çölün ortasında, yanlış anlama yani mevzuda mevzu. Çölün ortasında adam bina yapmış, dünya ticaret merkezi kurmuş. Biz buradan uçağa biniyoruz 12 saat Çin'e gidiyoruz. Dünyanın öbür tarafına adam Amerika'dan, Brezilya'dan oradan kalkıp gelip Çin'den mal alıyor. Ulan Çin'in ne özelliği var? Şu kent yatırım çekmelidir. Şu kent adam gibi yönetilse sana bir şey söyleyeyim mi? Dünya ticaret merkezi olur. Bu konak dünya ticaret merkezi olur. Hong Kong'a git, bütün devasa firmaların holdingleri hepsi Hong Kong'da. Samsung'undan tut Toshiba'sına kadar, bilmem neyine kadar, HSBC'sine kadar. Ula Hong Kong dünyanın öbür tarafı. Ne özelliği var? Singapur'un ne özelliği var? Bu konağın, bu İzmir'in Singapur'da ne eksiği var? Hong Kong'da ne eksiği var? Gidiyorsun Shenzhen, Çin'de Shenzhen bir kenttir. Koca zamanında adam gibi bir belediye başkanı çıkmış. Yüreğinden gelerek adamın resmini her tarafa asmışlar. 35 yıl içerisinde bir elektronik şehri kurmuş. Kurmuş. Ama burada hala ara sokaklardan ambulans geçmiyor ya. Simirna ya. Kaç bin yıllık tarihi olan bir kent, dünyaya açılan deniziyle, limanıyla, havasıyla, her şeyle müthiş olan bir kent. Ama günlük polemikler yüzünden yok şöyle oldu, böyle oldu deme şeyleriyle kardeşim bu şehri kaybediyoruz. Günden güne kaybediyoruz ya. Günahtır ya. Günah, görmeliyiz artık bunu.
Peki 2019 seçimlerinde AK Parti Konak ilçeyi alır mı? Ona göre hazırlıklarınız var mı? Muhakkak vardır.
Bütün gücümüzle, her şeyimizle çalışıyoruz. Sandık çalışmalarımız, bütün birimlerimiz, her şeyimizle çalışıyoruz.
Biz üzerimize düşeni yaparız, takdir halkımızındır. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ha. Halkımız bize verirse, Konak halkı bize bu görevi verirse o zaman hizmetin ne olduğunu da görmüş olacak. Ama vermese yine takdir onlarındır. Biz bir şey demiyoruz yani.
Peki
Sadece biz buna talibiz yani. Bu kadarını diyebilirim.
2019'da diyelim ki iktidara geldiniz. Konakta ilk yapacağınız değişiklik ne olur? Yani o halk sandıkta oyu size attı ve AK Parti iktidara getirdi yerelde. İlk yapacağınız değişiklik ne olur?
İlk yapacağımız değişiklik bütün kapıları açmak. Bütün kapıları açacağız. Bu belediyede 2 günden fazla işi çözülmeyen direkt benim yanıma gelecek diyecek başkanım. Bunun başka ötesi var mı abi?
Yani kapıları halka açarak sorunları dinleyen bir belediye olacağız.
Daha açacaksın abi, halkla bütünleşeceksin, mahallesine ineceksin, yüreğini basacaksın, seveceksin. Ondan sonra zaten geri kalan somut şeyler, projeler, mimari projeler, altyapı, üst yapı projeler, bunlar teferruattır. Bunlar birimler yapacak. Tak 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 yapmadın mı? Bırak kardeşim, yerine yenisi gelsin. AK Partili hiçbir yönetici koltuk sevdası değildir. Hiçbir. Layık değilse kardeşim burayı işgal etme. Bırak git. Yapan gelsin. Ne demek istediğimi anladın mı? Bu yetiyor herhalde yani.
Evet.
Daha bunun ötesi var mı?
Şimdi tabii yerele değiniyoruz ama biraz da ben sizden aldığımız bu feyzle de gündemi de biraz değerlendirmek istiyorum. İşte biliyorsunuz malum anayasa ve başkanlık sistemi konuşuluyor. Bu noktada biraz da buna değinebilir misiniz? Yani anayasanın işte maddeleri tek tek onaylanıyor ve mecliste yaşanan kavgaları görüyorsunuz. Yani bu noktada kavgalar yaşanıyor, ciddi anlamda sıkıntılar var. Şimdi bu yeni anayasa, bir kere halk şunu bilmiyor. Bu yeni anayasa Türkiye'ye neler getirecek? Başkanlık olduğunda tek adamlık mı gelecek? Yoksa işler daha çabuk hızlanıp kolaylaşacak ve o 500 milyar dolar hedefi, 2023 hedefi çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek mi? Biraz bundan bahsederseniz.
Bakınız biz hangi çağda ve hangi zamanda yaşıyoruz? Yani bu ülke Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana hangi aşamalardan geçti? Nerelere geldi? Hiç insanın aklı kabul eder mi ki sen yani şu elektronik çağda bırak yani şu anda 80 yaşındaki bir dedemizle, bir nenemizle 15 yaşındaki bir evladımızın arasında 500 yıllık zaman farkı var. 500 yıl. Niye bunu söylüyorum? Çünkü dedemiz icabında telefona girip dünyayı göremeyebilir.
Ama 15 yaşındaki evladımız dünyayı cebinde taşıyor. AK Parti geriye doğru mu gidecek ki yani yeni çıkaracağı anayasada yani daha kötü bir şey getirsin? Böyle bir şey olabilir mi? Biz muasır medeniyetler seviyesine, Mustafa Kemal'in çizdiği muasır medeniyetler seviyesine çıkmayı hedeflemişizdir. Bu millet ilk 10 ekonominin içerisine, dünyada ilk 10 ekonomi içerisine girmek zorundadır. Bu ülkede kişi başına milli gelirin yani bir İsviçre'nin, bir Alman'ın, bir Amerikalı'nın gelirinden eksik olmaması lazım. Biz bunları hedefliyoruz. İnsanlarımız zenginleştikçe, refaha ulaştıkça biz ancak huzurlu olabileceğiz. Yani yeni anayasada geriye doğru bir şey mi yapacak? Böyle bir şey yok. Daha iyisi neyse Sayın Cumhur Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız kesinlikle ve kesinlikle en iyisini yapacak. Çünkü bugüne kadar verdiği hiçbir kararda yanılgıya düşmedi. Göremezsiniz. Bir tane numune gösteremezsiniz. Gösterdi ki şurada verdiği kararda bir yanıldı. Yeni anayasa bu ülkenin, bu vatanın her şeyden önce bölünmezliği, bütünlüğü, insanların birbirlerine kucaklaması, insanların insan olduğu için sevilmesi, oculuk buculuk değil.
Peki federatif yapıyı getirir mi?
Müslümanmış, bak Müslümanmış, Aleviymiş, Hristiyanmış, Yahudiymiş, hepsi bir bütün, bir kardeş, Kürtmüş, Türk, hepimiz kardeşiz bu ülkede. Kardeşiz birbirimize. Yaradanı severim yaratandan ötürü. Biz bu bakış açısıyla bakacağız ülkemize. Ülkemizi en iyi yerlere getirmek için bütün gücümüzle çalışacağız. Ve yeni anayasamızda da bütün bunların hepsi vardır ki daha iyi olacak, çok daha iyi olacak. Kesinlikle desteklemek lazım.
Şimdi biraz da tabii başkanlık anayasaya değindiniz de biraz daha böyle terör olaylarına da değinmek istiyorum. Yani malum işte 15 gün öncesinde bir adliyede saldırı gerçekleşti ve ondan öncesinde de sürekli saldırılar var. Ve bu da ciddi anlamda ekonomiyi de sarsmakta.
Maalesef.
Şimdi bu noktada kesin ve kalıcı çözümü nasıl oluşturmamız gerekiyor? Yani daha doğrusu yerel yönetimlerin buradaki terör konusundaki payları nedir? Ben biraz da onu konuşmak istiyorum. Yani ulusalda evet devlet gerekli müdahaleleri yapıyor ama yerel yönetimler açısından terörü bitirebilme noktasında neler yapılabilir?
Bakınız. Şimdi şöyle izah edeyim. Bu terör bu ülkenin başına beladır. Bizim ülkemiz konumu itibarıyla yani dünya üzerinde müthiş bir yerdedir. Dolayısıyla tabii içte ve dışta Yaklaşık bir sürü terör gruplarıyla muhatap oluyoruz, çatışıyoruz. Yani burada Allah'a şükürler olsun ki halkımız kenetlenmiş birbirine. Yani hükümetimiz bir bütün olarak bu ülkenin bütünlüğünü koruması, bu ülkenin kucaklaşması, bu ülkenin daha iyi yerlere gelmesi için mecliste çalışmalarına devam ediyor. Ülkemizin genelinde çalışıyor. Ama yerel yönetimlerde problemler çok. Mesela yere örnek verelim. Doğu ve Güneydoğu'da ya Allah aşkına bu hükümet ne yaptı? Ne yapmadı ki sizlere siz? Niçin bu yerleri kazdınız? Niçin buralara bombaları yerleştirdiniz? Niçin bu halka, bu devlete, bu vatana bu hıyaneti yaptınız? Siz kimsiniz ya? Kimin çocuklarısınız? Size bu yetkiyi kim verdi? Bu devletin dözeriyle, parasıyla, her şeyle sen tutup yerlere bombalar yerleştiriyorsun. Daha mı iyi ettin? Git bak, şehirler mahvoldu, insanlar göç etti, perişan oldu. Aynı şey bizim İzmir'imiz, konağımız için de geçerlidir. Biz duyarlı olmalıyız. Birbirlerimizle, yani terör olayında kesinlikle particilik yok. Terörde, vatanın birliğinde parti asla gözetmemek lazım. Hepsi kardeştir. Ne demek istediğimi anladın mı? Biz bu noktada yani sen şu partiden olduğun için sen şöylesin dememek lazım. Bütünleşmemiz lazım. Çünkü terör hepimizin, terörün dini yok, dini yok, hiçbir şey yok. Terördür ya. Ya geliyor, patlatıyor, masum, binlerce masum insanı öldürüyor. Günah değil mi yani? Ha? Öyle değil mi? Günah değil mi yani? Yani kimsin ya? Yani burada hepimiz ölebiliriz. Terörün patlattığı o ortamda her cinsten insan olabilir. Her fikirden, her düşünceden insanlar olabilir. Çünkü dini yok, dini yok yani.
Şimdi öyle. Tabii şuna da değinmek istiyorum terörde.
Onun için yerel yönetimlerin bu noktada yani bir bütün olması lazım. Özellikle belediye kongrelerinde, belediye meclislerinde sağ olsunlar. Yani Konak Belediye Başkanımız da buna vurguluyor. Terörü hani yeri geldiğinde naletliyor, söylüyor. Ama çok daha iyi olmamız lazım yani.
Ne yapılabilir?
Ne yapılabilir? Yani çalışmalar yapılabilir, mahallelerde çalışmalar yapılabilir. Anlatabiliyor muyum? Kendi teşkilatlarına, biz kendi teşkilatlarımıza, herkes kendi teşkilatlarına çeki düzen verebilir. Varsa böyle problemli olanları ayıklayabilir, bildirebilir. Yani bir sürü şey yapılabilir. Şimdi ben bu noktada ne diyebilirim yani? Yapılabilir yani çok şey. Teröre elemanın kazandırılmaması için insanları kazandırmak lazım. Sürekli yani sadece yerel yönetimlerde değil.
Kamuda da, kamu yöneticileri de, yani başta kaymakamımız, valimiz vesaire birim, yani müdürlerimiz, okulları denetlemeleri lazım. Okullara gitmeleri lazım, müfettiş göndermeleri lazım. Yani terörü kesinlikle bitirmemiz lazım. Terör çünkü bu ülkemizin başına beladır. 2 kere 2 4. Ne olursa olsun. Yani her şeyiyle bütünleşip yani bizim bu noktada kalıcı çözümler yani getirmesi lazım.
Şimdi teröre değindik ama biraz da artık ekonomiye de değinmek istiyorum. Hem yerel, özellikle yerel ekonomiler biliyorsunuz ülkenin can damarları bu noktada.
Kesinlikle.
Şimdi biliyorsunuz dolar 4 liraya dayandı. Euro 4 liranın üzerine çıktı.
Evet.
Bir ithalat ihracat yapan biri olarak da bunun zararları nelerdir?
Hı hı. Evet.
Niçin yapılıyor dolar, euro, bu spekülasyonlar niçin çıkıyor?
Hı hı. Hı hı.
Biraz buna da değinebilir misiniz? Yani bir iş adamı kimliğiyle de baktığınızda neden yükseliyor dolar veya euro niçin yükseliyor?
Dünya dengeleri değişiyor. Doların ve euronun artması ülkemizin herhangi bir politikasıyla ilgili bir olay değildir. Dünya dengeleri değişiyor. Amerika'da yeni bir seçim oldu. Trump yeni yeni söylemlere başladı. Giden başkan gider ayakla zaten bazı söylentilerle gitti. Ondan sonra Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın Avrupa'ya verdiği bir süre vardır Avrupa Birliği'ne. Zaten Avrupa'da bizi çocuk gibi yıllardır uyalıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ülkemiz sadece ben bakıyorum mesela Çin'de devalüasyon oldu.
Hı hı.
Yani Çin deyip geçme. Çin'i görmeyen bilmez. Çin, bak bu sene Amerika'ya gittim. Amerika'da giderken yolda bir arkadaşımız dedi ki ya Amerika'da Çin malı mı olur? <laughs> Ya dedim sen ne diyorsun? Amerika'ya gittik. Her hangi markete girersen gir, hangi mala bakarsan bak, çeviriyorsun. Bak ne yazıyor burada? Made in China. Amerika Çin malları istilası. Sadece Amerika değil. Hollanda, Almanya, Belçika'ya da gittim. Her yere gittim.
Peki Çin yükselen güç olur mu?
Her yerde Çin malı var. Çin dünyayı yönetiyor. Çin şu anda gizli uyumuş bir dev. Anlatabiliyor muyum? Onun için Çin'de devalüasyon oldu ya. Çin'in parasında da değer kaybetti. Sadece ülkemizde dolar, yani doların artması sadece bizim ülkemizin iç politikasıyla yani problem. Ha tabii ki etkisi vardır. 72 çeşit terörle biz mücadele ediyoruz. En sonki olay zaten biliyorsun yani. Yani ülkemizin içerisinde yuvalanmış bir devlet. Bir paralel devlet. Bir terör devleti. Bir devletin içerisinde bir devlet ayıklandı. Kolay bir şey değildir yani. Bizim şu anda burada konuşmamız bile mucize. Ya bunları halkımızın görmesi lazım. Daha ne olacak yani? Daha ne olsun? Daha bunun ötesi mi var? Bu halkın çocuklarının duygularıyla oynadın, paralarıyla oynadın, paralarını topladın, tankını, tüfeğini kullandın ve onların başına bombaları yağdırdın. Ve bunun ötesi yok.
Sayın Başkanım bir sorumuz var. Sayın Metin Kaya yollamış. Erken seçim konusunda ne düşünüyorsunuz diyor. Şimdi bu referandumla beraber biliyorsunuz Sayın Devlet Bahçeli eğer bu mecliste geçmeyecekse halka gidelim diyerek referandumu da göstermiş oldu. Bu noktada da Erken seçim gelir mi? Gelirse ne olur? Biraz buna da değinebilirseniz.
Ya bu noktada hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü yani da bu söylentiler yeni yeni başlandı.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, şimdi bakıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da biliyorsunuz. Meclis olmazsa halka gidelim. Halk en güzel cevabı verecektir diye söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımız demişse en iyisini demiştir. En doğrusunu kendileri bilir, daha iyi bilirler. O demişse doğru demiştir. Ama bu aşamada yani olabilir.
Peki diyelim ki
Olursa biz hazırız. Teşkilatlar olarak, Konak Teşkilatı olarak biz hazırız. Bizim için sorun yok.
seçimde hayır çıktı. Ne olacak? Yani sandıklarda halk dedi ki hayır dedi. Herhangi bir dayatma olacak mı?
Halkımızın tercihidir. Biz halkımızın tercihine ipotek koyabilir miyiz? Hayır derse baş göz üstüne abi. Yapacak bir şey mi var yani? Yani halk ne derse odur. Biz halkın hangi tercihine karşı çıktık ki? Diktatörlük bir sistem yok ki. Halkımızın tercihidir. Tercih eder, kendileri öyle uygun bulur. Ama biz halkımızın bu olaya bir hayır diyebileceğini asla düşünmüyoruz. Niye düşünmüyoruz? Çünkü halkımızın faydasına. Bir insan ya da bir halk kendi ayağına kurşunu sıkar mı? 15 Temmuz'da gördün işte. Ben canlı yaşadım. Vatan Caddesi'ndeydim o gece. Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla yerden filizler, insan filizlendi. İnsan kaynadı. Kaynadı ya, bildiğin kaynadı. Nehir gibi. Bu halk her şeyi biliyor. Her şeyi bizden daha iyi biliyor.
Başkanım yavaş yavaş da artık programımızın sonuna doğru da geliyoruz. Son cümlelerinizi alabilir miyiz? Buradan özellikle İzmir halkına, Konak halkına vereceğiniz mesajlar ne olabilir?
Son cümlelerim, herkesin kardeşçe, barış içerisinde, güzel bir kentte, o kentin kalbi olan konakta daha iyi bir ekonomik, daha iyi bir canlılık, daha iyi bir güzellik, daha iyi bir yarınlar için mutlu olmalarını temenni ederim. Allah'tan bunu dilerim. Barış içerisinde olalım, birbirimizi sevelim, birbirimizi kucaklayalım, ayrımcılık yapmayalım. Herkes hangi siyasi görüş olursa olsun, kentimizin faydasına olan her şey bizim yarınlarımız için, bizim çocuklarımız için, bizim geleceğimiz için, bizim kentimiz, bizim ülkemiz için, bizim her şeyimiz için hep beraber yani. Bütün temennimiz budur. Allah bugünlerin çok daha güzellerini göstersin.
Efendim programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Umutluyuz. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun, var olun Tamer Bey.
Değerli Yeni Gün TV izleyicileri, bir Yeni Gün TV'de bir Taner'le Genç Yorum programının daha sonuna geldik. Program konuğumuz Sayın Nimet Çelebi, AK Parti Konak İlçe Yerel Yönetimler Birim Başkanı. Katılımlarından dolayı kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Birazdan yeni konuklarımızla sizlerle beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın, sağlıcakla kalın.